Herkese günaydın. Saatimiz sekiz kırk bir. Uçağımızın kalkmasına tam dokuz dakika kaldı. Ben çok heyecanlıyım. Nereye gidiyoruz Sekocuğum?
Avrupa'daki başkentleri.
Yani?
Önce Hollanda'nın başkenti Amsterdam.
Mesela?
Sonra Almanya'nın başkenti Berlin.
Peki ilk izleniminiz ne?
Ee, şey anlamında.
Sonra Danimarka'nın başkenti Kopenhag.
Sonra?
Türkiye'nin başkenti.
Yolculuğumuz başlasın. Ben çok heyecanlıyım. Serkan Bey, Rize'den nereye geldiniz?
Amsterdam'a.
Şu an Amsterdam'dayız. Ve nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Hadi onu öğrenemeye gidelim.
Aynen. Şimdi üst kattaki tren istasyonundaki danışmaya soracağız.
Onlar gayet güzel bir şekilde yönlendiriyormuş.
Aynen. Bizi Van Gogh Müzesi'nin olduğu yere doğru gönderecekler. Şimdi ne oluyor?
Herkes birisini bekliyor. Bizi kimse beklemiyor. Hadi gel üst kata çıkalım.
Hadi bakalım.
Otelimize geldik. Hava bugün Amsterdam'da yağışlı. Gelene kadar problem yaşarız diye düşündük ama hiç problem yaşamadık. Güzel hızlıca geldik değil mi?
Evet, çok hızlı geldik. Ee, üç yüz doksan yedi numaralı otobüsle geldik.
Hop birik.
Otelimiz de burada. Rize'den çıktık.
Otelimiz hemen. Rize'den Amsterdam'a.
Yine yine bir yağmurla.
Kültür şoku.
<laughs>
Hadi gidelim otelimize. Bu benim ilk Amsterdam'a gelişim. Daha doğrusu ilk defa yurt dışına çıkışım da. Senin sanırım ikinci mi?
Benim ikinci, evet. iki bin on yedide gelmiştim bir keresinde.
Dolar ne kadardı o zaman?
dört liraydı.
Şu an ne kadar?
yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz.
Oha. Biz bu yolculuğu yapmaya karar verdiğimiz zaman on yedi liraydı.
O zaman şimdi otele geldik. Hemen giriş yapalım.
Aynen, otelimize geldik.
Ah, kimler gelmiş? İnanamıyorum. Çok hazırlıksız yakalandım ama buyurun. Kuşum Aydın. Kuşum Aydın mıydı o ev ev gezen ya? Evet arkadaşlar.
Ama
Otel odamıza şimdi geldik. Otel odası değil, otel odacığı diyebileceğimiz bir oda. Buradan girişimiz var. Girdiniz. Burada lavabolar var. Şimdi ilk defa sizinle bakıyoruz.
Hmm, sevmedim.
Yeterli.
Ama kimsenin umurunda değil. Bir de bakın burası böyle otel sallanıyor. Deprem oluyormuş gibi hissettim.
Tahta.
Açıldı.
Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Ellerini yıkamayanlar için. Aynamız var. Kendimizi görüyoruz. Burada musluğumuz var. Neden dışarıda bir musluk daha var? İçeride yok mu?
İçeri sığmamış galiba.
Ha. Yani askılık ve e, Isparta lavanta bahçeleri demek isterdim ama mor lalelerle yapılmış Photoshop'lu bir tablomuz. İki kişilik. Ama bu kimin iki kişisi? Çinlilerin iki kişisi. Bu iki kişilik yatak değil. Ben burayı tek başıma serdim. Manzaramıza bakalım.
Manzara yok mu?
Nereye açılıyor? Manzara böyle bir şey.
Bakayım. Aa.
Bagaj, bagaj değil de.
Aa. Olmadı bu.
Hmm, ay örümcek ağı falan var. Baksana içeride. Baksana şurası örümcek ağı dolu sevgilim.
Örümcek ağı var. Manzaramız pek iç açıcı de değil.
Yok. Biz zaten çok lüks bir şey aramıyorduk. Çünkü vaktimizin çok az bir zaman sadece uyumak ve duş almak için otele geleceğiz. Dışarıda geçireceğimiz için idareten bir yer, fiyat performans bir yer almamız yeterliydi. Bulmamız yeterliydi. Biz de burayı tercih ettik. Tam, tam olarak Van Gogh Müzesi'nin hemen karşı sokağında, Wonder Park'a da çok yakın bir konumdayız şu anda. Ama merkeze bir tık uzağız. Bir otobüsle gidebiliyoruz. iki ve on iki numaraydı.
Evet.
Aşağıdaki görevliye sormuştuk. Bu kadar. Şimdi hazırlanalım. Dışarıda yağmur yağıyor. Akşam merkeze gidiyoruz. Ama kanalı falan merak ediyorum. Ne zaman gideceğiz?
Şimdi.
Yağmur yağıyor. Hazırlanalım.
Gezeriz.
Akşam, akşamına çıkarım. O zaman hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Türk Telekom. Seni ya sen de yargılanacaksın. Telefonum açılmıyor yani kullanamıyorum. Bir de biri lütfen söyleyebilir mi? Bu iPhone'u nasıl kapatacağım? Aa, iki kere basarsam kapanır belki. Yok.
Videomuzun başlığı bu değildi ya.
Nasıl yapacağım?
Ya karıcığım, videomuzun başlığı Albert Heijn'dı.
Albert Heijn ama Türk Telekom şey olduğum için şu an bulamıyorum. Evet, şu an buranın A yüz birine geldik. Benim ben telefonum hala olmadı. Çok sinirliyim Türk Telekom'a.
Bakalım Albert Heijn'da fiyatlar nedir?
Hmm, biraz kötü koktu sanki.
Bim koktu işte.
Evet. File koktu, file. Filenin mutfak bölümü var ya. Böyle kokuyor. Bugün ne yapacağız? Diyorsun. Bence yürüyerek şehir merkezine gidebiliriz bugün.
Kesinlikle bugün onu yapalım.
Çünkü Wonder Park'a gidemeyiz. Aşırı yağmur yağmış, her yer ıslak, bir şey yapamayız diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Birimler tadımı kaçırdı.
Sebzelerin fiyatlarına bak.
Meyve alalım mı?
Meyve de alırız. Yalnız şu şeftaliye bak.
Şimdi salata almaya geldim. Hazır salatalar var burada. Mangolu var, mozzarella'lı var. Şimdi sen nasıl bir şey yemek istiyorsun? Yumurtalı var.
Hayır, ondan istemiyorum.
Kısır var. Evet.
Kısır. <laughs> Aa, kısır lan harbiden.
Ama tavuklu bir şey yemek istedim.
Bak burada dürüm var. Elif, şunları alıp masayı donatayım mı?
Aa, mesaj geldi bana. Acaba telefon mu kendine geldi? Girdi galiba.
Aha, girdi. Hadi bakalım.
Evet.
Türk Telekom helal olsun lan sana. Biraz uğraştırdı ama.
Ne olduğunu, yani ne olduğunu biliyorum ama ne için kullanıldığını bilmiyorum. Ama şu an konservelerin yerinde.
Yani bir sos gibi düşündüm. Onun içine onu böyle kaynatıp <laughs> bilmiyorum, ben uyduruyorum bu arada.
İsmine bakalım hemen. Bakıp öğreniriz. Anladım. Holidi. Omidi. Omidi miydi? Bize de öyle mi diyorlar? Teşekkür.
Aa, hani pazardan boyanmış civcivler vardı ya, işte bunlardan çıkıyor.
Bunlar T L'ye çevirme.
Ne demek T L'ye çevirme? Şuna gel, şuna gel. Bak yani şunları tabii ki de istiyorum güzel karım, şuraya bak.
Anladım, süredir gideriz.
Ama bir şey değil mi? Abur cuburlar ucuz değil.
Bir şey
Abur cuburların arasında suratım sürekli böyle, farkında mısın? Gülüyorum.
E sana şey almadık mı?
Almadın ki.
Aa, unutmuşum, döner alırız.
Olsun, dönerken alırız.
Hadi market alışverişini bitirelim. Al bunu.
yüzde yetmiş beş kalmış.
Bu sandviçi beğenmedim. Ben vegan şeyler yiyeceğim. Vejetaryen de olur. Madem bu vegan peyniri nereden yaptınız? Ördek bacağı.
Soya. <laughs> Ne alakası var soya? Amsterdam'da yerel bir festivale denk geldik. İsmi neydi?
Keti keti.
Keti Koti. Biz Keti Koti Festivali'ni gördüğümüz zaman ilk zannettiğimiz bu festivalin aslında bir yöresel, kültürel bir etkinlik olduğuydu. Fakat durum öyle değilmiş. bir Temmuz bin sekiz yüz altmış üçte Surinam'da kölelik resmi olarak sona erdiği günmüş. Hollanda o günden sonra Afro-Surinamlıları köle olarak kullanmamış. Fakat iki yüz elli yıldır bundan dolayı özür dilememiş. Geçtiğimiz günlerde Hollanda Kralı geçmiş zamanda yaptıkları insan hakları ihlalleri ve Afro-Surinam topluluğunu köle olarak kullandıkları için özür dilediği günü bunun gelecek nesillere aktarılması amacıyla düzenlenen bir etkinlik olarak kutluyorlar.
Eğlenceli, gerçekten keyif alıyoruz. Şimdi biz daha şehre bugün geldiğimiz için biraz bir şehri gezmek istedik. Onun için akşam biraz buraya geleceğiz. Gündüz burada gezmeyi tercih ediyoruz. Şimdi şehir merkezine doğru yola çıktık.
Çok mutluyum. Herkes çok mutlu. Bir şey deneyelim ya.
Ne deneyelim?
Bilmiyorum. Geleneksel bir şey deneyebiliriz.
Tamam. Hangisini denemek istiyorsun onu deneyelim.
Ama ben etli bir şey yemem.
Şu bildiğin pişi ya.
Koya.
Vallahi orada pişi yapıyorlardı canım. Bak şurada. Şey işte ya, bizim yöresel günlerimiz var ya.
Mesela
Mesela işte Malatya yöresel günleri, Erzurum yöresel günleri gibi düşün. Burası da işte Keti Koti yöresel günleri. İster misin?
nedir o? Bakayım.
Ağzına bak. Bak şimdi. Ağzına alıyorsun. Bak bak. Bak şimdi.
Onu ağzına koyduğun zaman o sesi mi çıkartıyormuş?
Galiba. Kuş gibi ötmek ister misin?
Hayır.
O zaman gidelim. <laughs> Adam ne güzel ötüyordu la. Hadi geçelim içinden. Neymiş görelim.
Çok mutluyum ya.
Bir bakayım senin mutluluğuna.
Yapılar çok güzel, insanlar çok güzel. Herkes bir de eğleniyor, farkında mısın? Hani şöyle kimse yürümüyor.
Evet.
Biz böyle işe giderken sinirleniyoruz, işten dönerken sinirleniyoruz, bakkala giderken bir posta daha <laughs> sinirleniyoruz. İnsanlar çok mutlu görünüyor.
Evet.
Ben bisiklet süremem ki burada, herkese çarparım.
Yok ya, sürersin.
Bir de böyle geleneksel giyinen kadınlar böyle kraliçe gibiler. Çok güzel görünüyorlar.
<laughs> Evet.
Patates.
<laughs> Tamam yeriz, patates yeriz, gel.
Patates yemek istiyorum. Arkadaşlar Serkan bedava yemek bulduğu için. Ortam güzel, Serkan'ın yemeği saçma.
Patates.
Turp.
Bunu ısırdım ama ne olduğunu anlamadım.
Turp.
Bu ne?
Patates.
Hayır, patates değil.
Gidelim mi? Ha?
Yemeğin bitsin gidelim.
Ben de yemek yemek istiyorum.
Neden? Burada var işte, ne güzel. Bedava.
Yaseko.
Geleceğim yanına.
Wie zijn deze eigenwijze visionairs die met marmer de muren hebben versierd?
Arkadaşlar Serkan bu sefer de bedava Fanta bulduğu için Fanta içiyor. Mide zehirlenmesi yaşayacak.
Ama bak no sugar deniyorum. Gayet güzel.
Şimdi nereye gidiyoruz? Patates yemeği Fable Fry diye bir yer varmış, oraya gidiyoruz. altı yüz metre yürümemiz gerekecek sadece.
Tamam yürürüz. Zaten hep yürüyoruz.
Çok keyif aldım bu etkinlikten.
Kesin de çok güzeldi ya. İhtimalle kölelikten ve sömürgecilikten bahsediyorlardı.
Evet. Şurası neresi?
Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun Elif? Şuraya gidiyorsun, oradan bana bir şey alıp geliyorsun.
Anlamadım. Ha, gidiyor. Çok kötüydü.
Şimdi Elif'le patates için sıraya geldik.
Neydi ya? İşte sıranın en sonunda biziz şu anda. Cheddar mı parmesan mı?
Parmesan çirkin bir peynir değil mi ya? Ben istemiyorum parmesan. Ben mayonez istiyorum. Ya bir deneyin bakalım. Siparişimizi verdik.
altı ya da yedi euro verdik.
Vallahi mı lan?
iki yüz on T L verdik lan.
Ney? Dur bakayım.
otuzda çarpmak yok.
Kaç lira verdik?
iki yüz on.
<laughs> Patates kızartmasını.
Evet.
<laughs> Olur veririz.
Evet.
Burada...
otuzda çarpmadığı sürece mutlusun.
<laughs>
Elif. Hemen tazeyken tadına bakıyoruz.
Geldi mi?
Çok sıcak.
Hangi sos aldın? Parmesan mı? Güzel mi?
Cheddar. Çok sıcak. Çok sıcak. Hiçbir olayı yok. Evde yaptıklarımız aynı.
Katılıyorum.
Hadi gel gidip bir yerlerde yiyelim.
Aynı patates. Hiçbir farkı yok. Tamam. Ben bunu denemiş olduk.
Kanalın orada durup yiyelim mi?
Olur. Şimdi başlat. Bir de Amsterdam merkeze doğru bir tane patatesçi var. Ben seni oraya götüreyim, tamam mı? Orası da bence çok başarılı. Yani burası değil. Burası normal. Hiçbir olayı yok bunun.
Peki o adama çok güzel seslenmediler mi? Elif.
<laughs> O zaman nerede bilmiyorum şu an nereye gideceğimizi.
Ama şehir ölü gibi. Değil mi?
Belki de herkes festivale gitti, ondan böyledir.
So.
So.
Şu evlerin güzelliğini ne yapacağım? Hava soğuk cidden ya.
Şuraya bak.
Uyarıyı gördün mü? Hiç bağırmıyor.
Hı hı.
Bizimki bir, iki, üç, dört. Geçme. Dur. Kırmızıda dur. Diye bağırıyor.
Lütfen diyor ya bir de böyle bağırarak.
Lütfen. Stop,
Şu binaya bak.
Yine gel.
Amsterdam Belediye Başkanı gerçekten güzel iş yapmış ya. Helal olsun lan.
Aslında normal bir yaşantı.
Bak şimdi. Aa evet. Hadi.
Sen taşır mısın?
Bak böyle olunca da bak detayları gösteremiyorum.
Şimdi uzun zamandır yürüyoruz değil mi?
Evet.
Her yer çok güzel arkadaşlar. Gelmediyseniz bir şekilde gelin ya. Çok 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 güzel. Böyle onlar için mutlu ola ola, bizim için de üzüle üzüle izledim. Şimdi Dam meydanına geldim. Evet. Serkan ezilecek bugün.
Peki.
Ben hangi saatte ezileceğini düşünüyorum sadece.
Peki sana bir soru.